Platonik aşk hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şu tatlılığa bak sen, şu güzelliğe. Kaş, göz, burun, dudaklar, çenesi, elmacık kemikleri her yer çok güzel. Mis gibi, nur gibisin. Kıyafetin de çok hoş olmuş. İç açıcı görünüşün, bayağı hoş. Allah seni sevinçle sarsın, neşeyle sarsın, e, cennetle şereflendirsin, cennette de arkadaş etsin İnşallah. Platonik karşılıksız mı?
Evet.
Karşılıksız aşk olmaz ki aşkım. Nasıl olsun ya? Yani karşılıksız seviyorsan Allah onu çift yaratır zaten. Yani sevilecek birisi ise o, yani sevilecek bir akıldaysa ikinci bir ihtimal olmaz. Sen sevdiğin an mutlaka seviliyordur. Gerçekten seviyorsun. Hoşlanma falan değil ama geçici hoşlanabilir, öyle değil. Yani göz çarpması değil. Hakikaten seviyorsa, yani imanla, akılla, bencillikten, egoistlikten kurtularak, yani aklı başındaki insanın sevmesi mutlaka gerçektir. Ama mesela o olan çakal oluyor. Prenses gibi kız, çok güzel. Çok seviyorum ya, resmine bir kurşun sıktım, cigarayı yaktım. İşte gelmezsen gelme, bakmazsan bakma, kafamı duvarlara vurdum, meyhanede içiyorum falan. Platonik olsa ne olur? Başka türlü olsa ne olur yani hiç. Rezalet yani insan. Onlar adına utanıyor. İşte kızını vermezsen turşu kursun fincana, muallim. Yani çok kızdırıcı, ipsiz, sapsız, saygısız ifadeler yani.
Al kızını koy çuvala.
Ay kızını vur çuvala, salla salla vur duvara. Ne kadar saygısız. Yani aşağılamaya yönelik çok çirkin ifadeler. Oğlunu alsın duvara, sallasın duvara vursun o zaman oluyorsa. Kim oğlunu alsın turşu kursun fincana, niye ona yapmıyor yani? Yahut beyefendiye yapsın kimse o vatandaş. Kendisi turşu olsun. Kendisi çuvala gitsin, duvarlara çarpsın. Niye o genç kız giriyor yani? Evet, dinliyorum.